Kadınların doğuştan yaratıcılık ve üreticilik genleri Farplas'ta çok önemli yer teşkil ediyor. Onların desteğini hep arkamızda görüyoruz ve onların sayesinde diğer şirketlerden farklı olma özelliğimizi devam ettiriyoruz. Bir anne, üç hala, iki teyzeyle büyümüş biri olarak daha sonra da iki kızı ve şimdi de birçok kadın çalışanı ve üstüne de e, yönetim kurulu başkanı kadın olan e, bir şirkette e, C E O'luk yapmanın e, getirdiği bütün bu yaratıcılığı kullanarak, geçmişe dönüp tabii bunları söylüyorum. E, dedim ki biz enjeksiyonda neden kadın işçi kullanmıyoruz? Gelin bir değişiklik yapalım. Bugüne kadar erkek egemen olan sektörde kadın işçilere dönelim. Ve öyle karar verdik. İlk bin dokuz yüz seksen beş yılında kadın işçi almaya başladık. Bundan ciddi verim elde edip bu problemleri çözdüğümüzü görünce de ilk büyük fabrikamız bin dokuz yüz doksanda Avcılar'daki fabrikada bunu geliştirerek devam ettik. Ve bu prensibi otuz yıldır devam ettiriyoruz. Bugün itibariyle de seksen beş civarında beyaz yakamız, altı yüz civarında da mavi yaka kadın çalışanımız var. Kadınlar Farplas'ın başarı hikayesinde önemli bir yapı taşı olmaya devam ediyor. Bu pozisyonlarını kuvvetlendirerek ileride de Farplas'ın başarı hikayelerinde önemli roller üstleneceğine inanıyor ve kadınlara olan inancımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem kişisel olarak hem şirket kültürü olarak devamlı olarak yaratıcı olmak, faydalı olmak, başkalarından farklı olarak rekabette ön plana geçmek prensibimiz. Bu prensip içinde kadınların doğuştan yaratıcılık ve üreticilik genleri Farplas'ta çok önemli yer teşkil ediyor. Onların desteğini hep arkamızda görüyoruz ve onların sayesinde diğer şirketlerden farklı olma özelliğimizi devam ettiriyoruz.